Evet Kral, Samsunspor'umuz e, Ankara deplasmanında, Gençler Birliği deplasmanındaydı. Bu maç Gençler Birliği'nin küme düşme hattından uzaklaşması için kazanması gereken, Samsunspor'un da şampiyonluğu yakalayabilmesi için kazanması gereken bir maçtı. Senin de köşende yazdın. E, ilk parametrelerde bütün maç analizlerinde e, hakim olan taraf Gençler Birliği'ydi. E, sözü sana bırakıyorum Kral. Ne dersin Samsunspor maçıyla ilgili?
İyi oynamadık. Ama iyi oynamadan kazanmak da güzel Yücel. Ee, bir kere de şans bizden yana olsun. Ee, dört beş tane penaltıyı son dakikada gole çevirsek bugün en az altı yedi puanımız daha vardı. Ee, bir kere de şans bizden yana oldu. Kalecinin e, yediği gol, attığımız gol yani e, kaleci bayağı e, topu güzel çıkartmaya çalışmış. E, yani neydi onun ismi, bizim kalecinin ismi?
Nurullah. İsmet getirir misin?
Ha, Nurullah. Ya
Analizleri getirir misin? Bir getir. İsmet bir getir. Hem üzerinden konuşalım.
analizleri getir de analizleri üzerine sen konuş. Ee, bir kere de e, çok iyi oynamadan kazanalım. Şans da bizden yanaydı. Gerçek bu. E, hakikaten Gençler Birliği elinden gelen her şeyi yaptı kazanmak için.
Kral.
Ama gücü bu kadardı. Şans, futbol şansı Gençler Birliği'nden değildi. Samsunspor tarafındaydı. Ben de Samsunsporlu, Samsun olarak e, bu alınan üç puana çok sevindim, çok mutlu oldum. Çok değerli bir üç puan. Bunun böyle bilinmesi lazım. Ve de diyorum ki saygı duyun beyler. Samsunspor liderliğini devam ettiriyor. Bakalım haftalar gelsin. Biz sıraya geçip gereğini yapacağız.
Ee, evet İsmet, hemen analizlere geçelim. Ee, istiyorsan Kral'la beni al. Evet. E, çok daha erken maçın başında e, burada e, Yasin'in vurduğu top Soner'e çarptı. Penaltı kazandı Gençler Birliği. Hemen diğer analize gel. Penaltıya. Kral e, on dördüncü on beşinci dakikada iki numara gelsin İsmet. Penaltı kullandı Gençler Birliği takımı Dukara'yla. O pozisyonu getirirsen İsmet iki numarayı. İsmet evet. E, top direğe çarptı. E, burada e, şansı olan taraf bizdik. üç numaraya gel İsmet. Yine pozisyonları yakaladık. Ee, özellikle e, Tankuye ile e, devam edelim. E, dört numara gelsin. Bunu yapamadım, yapamadık. dört numarada Gençler Birliği etkiliydi. Bu dört numaralı analizde Mu- Muhammed aldı geldi vurdu. Kaleci Şumski iyi oynuyor. Samsunspor'da e, en iyi oynayanların başına geliyor. Bu maçta da çok önemli üç puanın alınmasına katkılardan bir tanesi de Şumski'nindi. beş numaraya gel.
Evet. beş numaraya gel İsmet. Kral Tanku'ya yapılan bu vuruşu Tanku'ya e, kullandı. Mesafe yaklaşık yirmi beş otuz metre. E, gol oldu. Bir sonrasına gel İsmet. beş altı numaraya gel. altı numaraya gel. Evet, Kral'la bizi al. Kral'la bizi al. Kral. Tanku'ya vuruyor. Nurullah bu pozisyonda çıkartmaya çalışıyor ki pozisyonlarda o da iyiydi. İsmet, Tanju Hocam'la beni getir.
Yücel.
Aramıza al bu pozisyonu. Evet.
Yücel. Emrullah bu. Bazen çok iyi oynar. Dank diye gol yer.
Nurullah.
Ama iyi, Nurullah.
Nurullah, Nurullah.
İyi kaleciler her zaman kötü goller yerler biliyorsun.
Evet.
Bu da onlardan biri diye bu da onlardan biri diye düşünüyorum Yücel.
Yani e, gerçi. Evet. E, bundan sonraki e, daha zaten göstermeye gerek yok.
Nurullah için şanssızlık diyorum.
İsmet.
Nurullah için bu gol şanssızlık diyorum. Bizim için çok büyük şans, çok büyük avantaj. üç e, puan almamıza sebep. E, valla yapılacak, söylenecek çok şey de bulamıyorum. Söyleyemiyorum. E, mutluyum yani. İçeri, ilk içeri kapat.
İsmet bir sonrasına gel. Bir sonrasına gel. İsmet büyüterek gel. Bizi al ekrandan. Yine Celil'le yakaladık. Burada da Nurullah kurtardı. Bir sonrasına gel Kral. Evet, Kral'la biz aynı şekilde bakıyoruz. İsmet devam et. sekize gel. Ee, yine Gençler Birliği iki kişiyle yakaladı. Burada Şuzumski'ye izin vermedi. En son dokuz olması lazım. Gel İsmet. Kral bu pozisyonda son bölümde Gençler Birliği gol kazandı. Ama e, gol incelemelerden sonra Süper Lig hakemi Mert İzengü gitti VAR'a. Geldi. İsmet ikimize döner misin Kral'la? Ve e, VAR'da inceledikten sonra golü iptal etti ki haklıydı bence de. E, ve bir sıfır Samsunspor kazandı. Kral, e, Samsunspor şampiyonluğa e, adım adım gidiyor.
Adım adım yaklaşıyor.
E, onu da tamamladık.
Adım adım uzak. Evet. Biz de heyecanla, coşkuyla, heyecanla, coşkuyla e, yani başarılarını alkışlayarak izlemeye devam ediyoruz.
Evet Kral.
E, Samsun maçı ne zaman varsa, valla diğer büyük maçları seyretmiyorum. Samsun maçını seyretmekten büyük haz duyuyorum. Bu hafta söylediğim gibi kötü oynadık ama üç puan kazandık. E, böyle maçlarda olacaktır.
Kral, Altınordu maçı var. Altınordu maçıyla ilgili ne demek istersin? E, çünkü etap etap gidiyor.
Altınordu biliyorsun yıllardır e, Hüseyin Hocam oraya teknik direktörlük yaptı. E, kolay bir maç olmayacaktır. Ama en azından takımı biliyor, iyi analiz edecektir. Ona göre e, oyuncularına taktiksel anlamda destek verip e, maç öncesi ona göre takımı hazırlaması lazım. Çok büyük avantaj çünkü en az sekiz on sene e, Altınordu'da görev yaptı diye düşünüyorum. Yanlış mı söylüyorum Yücel? E, tarihi tam bilmiyorum ama
Doğru doğru. on yılın üzerinde Kral.
on yılın üzerinde.
on senenin üzerinde bir görev yaptı ve şu anda da Altınordu küme düşme tehlikesiyle karşı karşıya diye biliyorum. O yüzden bu hafta e, kazanmamız lazım. Bizi ne Altınordu'nun küme düşmesi ne de Eyüp'ün şansına Manisa'yı yenmesi ilgilendiriyor. Bizi ilgilendiren tek şey var. Bundan sonraki maçlarda üç puan almak, iyi oynamak, arzulu oynamak, istemek, bunlar çok önemli. İyi hazırlanmak çok önemli. O yüzden Samsunsporlu arkadaşlara diyorum ki buraya kadar getirdiniz. Devamını da yapınız. Bak, devamını da yapınız. Azıcık kaldı, azıcık. Lütfen. Samsunlar, dünyadaki, Avrupa'daki bütün Samsunlar size inanmış durumda.
Evet kral.
Bizler de inanıyoruz. Lütfen gereğini yapın. Altınordu'yu yenin. Bir sonraki haftaya bakalım.